Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P S M doksan dokuz oynuyorum. Oynuyorum. Niye konuşamadım lan? Şimdi e, ilk önce başlıkta gördüğünüz gibi <clears throat> bir buçuk milyonluk böyle elmas harcamış gibi olduk. Şu an yirmi beş, yirmi beş tane kristal key, yirmi beş tane ticket, spin ticket var. E, ilk önce bir tane spin açacağım. Çünkü e, bu huge gelme şansı var. İnşallah da gelir. Bak ben bir şey denemek istiyorum. Hop hadi. Tam buraya geldiğinde bakalım gelecek mi? Belki bir uğurlu olur. Olmadı ama yüzde yirmi beşlik geldi. Güzel yine de. Şimdi bir kristal key'leri açmak istiyorum. Kristal key'lerden sonra arkadaşlar e, bir huge gelmesi için server değiştireceğim. Tabi orada da keseceğim tabii ki oraları. Neyse biz şimdi bir açalım bunları. Umarım bu arada like at, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım. E, şu an arkamda gördüğünüz gibi de huge var. Bu huge'ü nasıl aldım derseniz sır, şaka yapıyorum. Yayında aldım. <clears throat> Yayın tekrar yapamıyorum. Üzgünüm. Bazen özel olaylar oluyor. Neyse ben biraz uzatmayayım. Bir açalım o zaman. <clears throat> Açıyorum. Açtım. Hadi ne geldi? Aa, Coins dört geldi. Güzel. Şimdi biraz daha açalım. Huge ver bak. Oyun. Yine Strong dört geldi. Top Power, Diamond üç falan. Sonra ne geldi? <clears throat> Damage Potion falan geliyor. Biraz da bir basayım hadi. Bir güzel bir şey ver ya. Bari şu Gemstone verin. Ee, bunlar benim işimi görür mü bilmiyorum ama ben bunları birleştirirsem güzel bir iş yaram, işime yarar diye düşünüyorum. Bu arada kaç tane kaldı bakayım. on dokuz tane kaldı. İnşallah güzel harcarız. Bak ne olur oyun bize güzel bir şey ver ya. Bari Fortune, Fortune mu sokunuyorsa bunu versin bari. Bir huge çıksa var ya. Çok güzel olur. Açıyoruz açıyoruz, bitmeyecek herhalde. Aha, bir ses geldi. Yok, olmadı. Arkadaşlar inşallah çıkar diyorum. Hadi bakayım bir dakika kaç tane kaldı? on dört tane kaldı. Umarım çıkar ya. Hep bu geliyor ya. <laughs> Troll Hunter falan geliyor. Çok sinirim bozuldu. Aa, bir daha geldi Crystal Key.
Geldim. Aç aç aç. Tap Power dört geldi. Neyse, ben bunu kullanıyorum bazen. O yüzden güzel bir haber. Uy, üç tane legendary geldi ama hep Crystal Key geliyor. Bak bana huge vermeni istiyorum. Sen bana ne veriyorsun? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? dokuz tane kaldı. Hadi ya, bir tane huge daha. <laughs> Dilenci olduk ama. Ya bir, bir huge'de bir şey görme yani. Hadi bakalım. Coins dört, Damage Potion. Aç aç, bitmiyor. Name tag. Aa, ben bunu huge'e takarım. Çok güzel olur ismi. Tap power. O bu ne ya? yüz tane oldu. Son dört tane kaldı. Hadi bakalım ne veriyor? Hadi bir tane ya. Şunlar ne? Bak Strong Charm verse belki kâra gireriz ama. Yok, giremeyeceğiz. Şu huge bir çıksın. Son bir tane. Bu sonuncu ve açıyorum. Açtım. Gelenlere bakın. Coins dört bilmem başka ne. Şimdi bir, şimdi spin açacağız. Şimdi bir bakalım neler gelmiş. Bunlar gelmiş. O zaman e, ben burayı kesiyorum arkadaşlar. Huge Pets'e gelene kadar. Her geldiğinde zaten sizlere göstereceğiz. Şimdiden <laughs> görüşürüz diyorum. E, bekleyin burada. Ben konuşamam. Neyse, ben burayı kesiyorum arkadaşlar. Ee, siz hem zaten bir iki saniye içerisinde göreceksiniz diyorum ve kesiyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> yine geri geldik. yirmi dört kez yaptı, yirmi üç kez olacak. Geri döneceğiz. Direkt açsak mı bilemedim ama neyse. Biz böyle yapalım. Taktiksel gidiyoruz. Bak huge ver. Yine aynı taktiği deniyorum. Hadi bak huge. Bastım gitti. Ne geldi? Ah be, geliyordu. Gitti mi? Ne geldi? Lightning mi? Yüzde bir bir de. Neyse biz burayı da keselim gelelim o zaman. Ne diyor lan? <laughs> Lan ne diyor bu çocuk? Neyse. Kendisi bu arada video, video izliyorsanız selamlarım olsun. Hemen yine biz keselim gelelim. Evet arkadaşlar, ben bir karar aldım. Şunu deneyeceğim ve kararım ne dersiniz? Üşeniyorum. Ne yapayım? Yani üşenmemek de şart değil yani. Kolay gözüküyor ama bayağı bir elit istiyor. O yüzden biz böyle deniyoruz. Deniyorum daha doğrusu. Bir deniyorum. Hadi inşallah gelir ya.
Bu gelirse çok büyük bir kar yaparım. Trolls Hunter geldi. Değer mi bilmiyorum. Large Gift. Bu gelse var ya en değerli şeyimiz olur harbiden. Gelmiyor ya. Bana huge var o zaman. Hah, huge geldi. yedi milyon olmuş bakın. Bunu alırsak kârdayız. Çok büyük bir kârdayız. <gasps> Ay geldi zannettim bir an. Vallahi izleyenler de şu anda geldi zannetti harbiden. Benim öyle bir şaşırmam oldu. Abi yüz yirmi beşlik vereceğine git işte yüzde birliği ver bana mı ver? Bak o yok değerli değilmiş lan bu. on sekiz tane biletimiz kaldı. Vallahi gidiyor. Bir buçuk milyon elmas. Gerisini düşünün yani. yüz on sekiz. Bakın şans bir iki herhalde belli ki. Ay yüze birlik geliyordu. Ve hadi gel bakalım hadi. Şans birlikte ama elmas geldi. Şakaydı. Son on beş tane kaldı. Abi daha geliyor. Şansa bakın. Hadi gel lan hadi. <sighs> Arkadaşlar da gelse bir bağıracağım galiba videoda. Çok gülüyorum herhalde. Speed üç geldi. Tamam hadi ya abi üç gel işte, ne uğraşıyorsun ya. Bizi niye böyle... Aa yüzde beşlik geldi. Kristal dört geldi. Ama bütün şansını götürdü orada ya. üç gelmesin, imkansız yakın şimdi. Neyse belki artar şansımız. Hadi ne geliyor? Damage iki geldi. Vallahi gidiyor. <laughs> Name tag'i ne yapayım ben ya? on tane verecek herhalde. Yok tamam, coins üç ver. Gördüğünüz gibi şans gitti, şans şans. Her like bir şans. Yüzde birlik geliyordu. Neyse iyi ki de gelmedi. on yerine huge gelir belki. Bugün çok huge dedik ama. Umarım gelir. Son altı tane kaldı. Çok kötü. Çok kötü bir his. Bakın harcamak bile çok kötü his. İzlemesini bile düşünemiyorum. Son beş tane kaldı. Bakın yüzde birlik bile vermedi. Bak huge de gelmiş. Şansa bak. Server değiştirsem ben ne yapacaktım? yüz on sekizlik geldi. Like denek gelirse biraz sinirlenirim. O kesin bakın. Son iki tane kaldı. Şimdi bir dua mı etsek bilemem. <laughs> Besmele edelim. Çeke. Konuşamadım. Neyse. Besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Yok elmas geldi. Kafayı yiyeceğim şu an. Kafayı yiyeceğim. Bir de dibinde kaldı. Ah, ne gelirse gelsin artık. Vallahi kafayı yiyeceğim bak. Aynı kelimeyi kuruyorum sinirden. Ah, Fortune. Fortune nasıl okunuyorsa. Ay sen gel lan bari. Sen gel.
Yok, yüz ellilik geliyor. Arkadaşlar bakın, her like bir geçmiş olsun ya da şans işte ya. Bu arada bana hediye atmak isteyenlere burada ismi veriyorum. Buradan direkt videoyu durdurun isterseniz. Ben yanlış yazdım. Bu ismi yazıp e, bana arka, şey, arkadaşlık diyorum ya. İşte hediye gönderebilirsiniz. Bu arada hiç gönderin şey yapıyorum, arkadaşlık ekliyorum. <laughs> Biraz saçma oldu ama. Şimdi biz bakın, isteyenler kursun yapsın. Name tag'e bakın. İlk hücumumuz olduğu için bunun ismini Türk Liga koyuyorum. İsteyen de koysun. Koyan da bizdendir. Sumbit dedim. Asçı ne lan? Ne diyor bu? Tamam, herhalde şöyle yapacağız. Ü harfi var ya. Türk Liga. Ve oldu. Bakın gördüğünüz gibi oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bugün belki biraz daha videolar atabilirim. Haberiniz olsun. Ne diyeyim, görüşürüz diyorum. Bu arada son kez bir hatırlatma yapayım. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Bay bay.